Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde artışların engellenebilmesi için hafta içi yasakları, hafta sonu yasaklarında değişiklikler olması, akabinde ise seyahat yasağının getirilmesi, önümüzdeki günlerde toplu taşımalara değişik yasaklar gelmesi, özellikle okulların tamamen kapanması gibi yasakların pazartesi günü değerlendirilip karara bağlanacağı ifade edilirken, özellikle Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda okulların bütün illerimizde, seksen bir ilimizde de kapanmasının gündemde olduğu ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Özellikle son dönemde velilerin çocuklarını okullara göndermemek için yüz binden fazla velinin üç dört gün içerisinde çocuğumu okula göndermek istemiyorum diyerekten dilekçe yazması dikkate çekilerekten okullarda tam kapanmanın gidilmesine yol açtığı da ifade edilmiş durumda. Bunun da en büyük nedenlerinden bir tanesinde çocuk koronavirüs vaka sayılarının ciddi derecede artış göstermesi, özellikle İstanbul gibi, Eskişehir gibi, Samsun gibi, Trabzon gibi, Çanakkale gibi, Yalova gibi illerimizde çocuk koronavirüs vaka sayılarında, vaka, vakalarda ciddi derecede artış, yoğun bakımlarda çocuk sayısının ciddi derecede artmasından dolayı Bilim Kurulu okulların kapanması gerektiği konusunda önerilerini yenilediğini ifade etmiş durumda. Bilim Kurulu üyeleri tarafından, Yeşim Toşava tarafından açıklamalarda en büyük etkenin de maalesef çocuklara da aşı uygulanamıyor. Bunun da bulaşı ciddi derecede arttırdığı, koronavirüs vakalarına çocukların da eklenmesi bulaş riskini daha farklı boyuta getirdiği, ev içi bulaşı da çok fazla arttırdığından dolayı okulların kapatılmasının büyük bir ihtimalle gelmesi beklenmekte. Ramazan ayının ilk haftasından itibaren, özellikle önümüzdeki haftadan itibaren bu yasağın hemen hızlı bir şekilde faaliyete geçirilmesinin düşünüldüğü ifade ediliyor. Bilim Kurulu tarafından hafta içi yasak saatlerinde değişikliklerin olacağı, özellikle büyük şehirlerde yasak saatinin on sekiz sıfır sıfırda başlamasının planlandığı, yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak yasak saatinin on sekiz sıfır sıfırda başlaması, toplu taşımaya belirli yaş gruplarına yasak getirilmesinde planlandığı, tabii ki çalışanlara muaflık sağlanacağı da ifade edilmiş durumda. Sizce okulların kapatılması gerekli mi? Toplu taşımalara yasak gelmeli mi? Belirli yaş gruplarına yasak getirilmeli mi? Hafta içi saatlerinde değişikliğe gidilmeli mi? Hafta sonu özellikle tam kapanma veya ülke genelinde tam kapanmaya ihtiyacımız var mı? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.